Sen mi yaptın?
Dün gece gelirsin diye.
Beni mi düşündün yine?
Hayır.
Düşünmedin yani.
Yani hayır. Öyle demek istemedim.
Düşündün mü, düşünmedin mi?
Düşündüm evet. Ama öyle değil.
Düşündün demek. Ama o şekilde değil. Nasıl yani?
Şey, ben turşu unutmuştum da. Onu şey yapayım.
Enfes olmuş.
Neymişim onu düşünmüşüm. Düşünmeyip de ne yapacağım? İşini bırakacağım dedikten sonra olanlara bak. Of yarabbim of. Başını derde sok, ondan sonra Elif dört dönsün. Meraktan hatim indirsin burada.
Tamam ya. Kızma bu kadar. Ekmek almama da kızmazsın herhalde.
Ulan Aziz. Ulan Aziz. Dişlerim kaşınıyor lan. Dişlerim. Lan. Parçalayacağım lan seni. Sakin ol Gürbüz. Sakin ol. Adam ne dedi? Sizi birbirinize zimmetledim dedi. Ah. Elim kolum bağlı. Ah ulan. Ah ulan. Ulan. Ahıra bağlanmış aç kurda döndük. Lan Aziz. Ben senin çarkına tüküreyim lan. Bu yaptığını yanına bırakmayacağım.
Bu sefer, bu sefer yerin yedi kat dibine gömeceğim seni. Feriştahı gelse oradan çıkaramayacak lan.
Akif amca? Akif amca! Allah Allah. Kapı da açık kalmış. Biri mi geldi acaba?
Evet. Azrail geldi. Yarım kalan işini tamamlamaya. Nerede o?
Abla, siz mi geldiniz?
Ben geldim ya. Ölümün geldi. Sakın! Sakın ha!
Bırak onu!
Bırakır mıyım lan? Senin gibi bir şerefsizin yanına bırakır mıyım lan? İlkinde attığım kurşuna yazık deyip sana afilli bir cenaze töreni yaptım ama hataydı. İzle bak. İzle. Bu defa nasıl olacak? Hem de bu defa garanti.
Hayır! Hayır! Hayır!
Ne oldu?
Sen... Sen seni vurdu. Ölmüştün sen. O, o geldi. Seni öldü, öldürmedim, öldüreceğim dedi.
Sakin ol. Kabus görmüşsün.
Onun işi yarım kaldı. Öldüremedi seni. Ya, yaşadığını öğrenirse, Allah korusun sana bir şey olursa.
Bak bana.
Gürbüz yaşadığımı biliyor. Ateşkes yaptık. İşler yüzünden bana bir şey yapamaz. Her şey yavaş yavaş yoluna giriyor. Merak etme.
Ne demek yapamaz? Ya fikri değişirse? Bak her şey daha kötü oldu. Nasıl her şey düzelecek?
Keşke sana her şeyi anlatabilsem. Efendim?
Cuma günü patron yüz yüze görüşmek istiyor sizinle.
Hazır olun. Tamam. Nerede, ne zaman?
Haber vereceğim.
Amirim, beklediğimiz telefon geldi. Büyük patron Cuma günü yüz yüze görüşecekmiş bizimle.
O zaman yolun sonuna yaklaştık Aziz. Operasyon hazırlıklarına başlıyorum. Ayrıntıları sonra konuşuruz. Çok riskli yollara girdin ama sonunda çıkışı buldun. Aferin.
Sağ olun amirim.
Abicim, kuaföre gideceğim de bana biraz para... Hey! Abi, yüzüne ne oldu senin?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey, yüzünün haline bak.
Ya yok bir şey sarı civcivim. Halledeyim ben. Noktayı koyamayayım sadece. Bir noktayı koysam var ya, hani cümleyi bitiren var ya, mermi de öyle işte. Doğru yeri buldu mu, gider saplanır adama. Nokta. Hayat biter. Sorun biter. Dert biter. Noktayı koyamıyorum. Çünkü cümleyi ben yazmıyorum. Ama vakti gelecek, tamam mı?
Tek atışta, tek mermide bu iş bitecek.
Abi ne diyorsun? Hiçbir şey anlamıyorum. Randevuma da geç kalacağım. S- Sen iyi misin?
Senin anlamanı gerektiren bir durum yok sarı civcivim. Ama hadi al bunu. Git keyfine bak. İyiyim ben. Tamam.
Şey, e, akşam dürüm yiyelim mi o zaman?
En acılısından.
Hı, tamam. O zaman görüşürüz.
Alo. Ha, Cuma günü. Tamam. Elbet noktayı koyacağın gün gelecek Gürbüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.